<clears throat> Evet, bugün iPhone Se 2020 ön cam değişimi yapacağız. Camda şu şekilde bir kırmızılık var ama açınca bu görünmüyor. Kontrollerimizi yapıyoruz. Evet, kontrollerimizi yaptık. Camımız da bu şekilde. Evet, telefonumuzu kapatıyoruz ve sökme işlemine başlıyoruz. Evet, telefonumuzu söktük. Tüm vidaları olması gereken şekilde dizdik. Telefonumuzu kontrol ediyoruz. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Telefonumuzu kapatıyoruz. Evet, telefonumuz daha önce hiç sökülmemiş. Şu şekilde. Köşelerden güzelce ısıttık ve güzelce telefonumuzu açtık. Şu anda ekranımızı çıkaracağız. Çevresindeki tüm vidaları söküp ön cama ayıracağız. Evet arkadaşlar, şu an home tuşunun vidalarını sökeceğiz. Bunları güzelce dizmemiz lazım. Home tuşunun altını hafif ısıtaraktan çok dikkatli biçimde sökmemiz lazım. Çünkü buradaki flexi içinde çok ince hatlar var. Onları kırarsak home tuşu bozulabilir. Buradaki flex'in vidalarını da söküp dizeceğiz. Ve de daha sonra şu koruma vidalarını da sökeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an dış çerçevesini çıkardık. Şu an telimizle şu köşeden gireceğiz. Komple alacağız. Evet arkadaşlar, şu an ekranımızı çıkardık. Diğer parçamız da burada. Şu an okasını temizlemeye başlayacağız. Şu an üzerine oka temizleme maddesini sürdük. Bu sihirli süngerimizle. Şu anda yukarıdan yumuşayan okayı elimizle güzel bir şekilde temizliyoruz. Evet, şu anda okasını tamamen temizledik. En son parlatmasını yapacağız. En son parlatmasını da Falcon 530 ile yapıp basıma geçeceğiz. Tamam, cihazımız düzeldi. Bakıyoruz. True Tone çalışıyor.
Bu arka bak. Bu ön.
Orijinal ekran değişimi
Bu üstü ha. Y model o zaman.
tamamlandı. Şimdi şunu da basalım.
Hayır şu bak. Şu ya.
Tamam. Evet, yağmurlu bir gün işimizi bitirdik. Çayımızı da söyledik. Çaycımız da geliyor.
Çay için gel.